Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Philips'in filtre kahve makinesini tanıtıyorum. Filtre kahve sevenler için uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle de şu kenar kısmında şöyle göstereyim. Şu kenar kısmında su ölçeği var ve ölçeğin üzerinde litre olarak değil fincan hesabı 2-3 kişilik, 4-6 kişilik, 6-9 kişilik, 8-12 ve 10-15 kişilik filtre kahveyi yapabiliyorsunuz. 15 kişiye kadar çıkartabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olduğunu, bizler için kolaylık olduğunu düşünüyorum. Ben çok seviyorum filtre kahveyi. Şöyle bilindiği üzere marketlerde satılan filtreler var. Filtre şöyle de bir şöyle göstereyim. Filtreyi yerleştireceğiniz içerisinde bir kovası diyeyim, kovası var ve bu kovanın içerisinde şöyle de bir makinenin yanında gelen şöyle de bir ölçeği var. Fincanınıza göre, kupanıza göre bir ölçek kullanıyorsunuz. Ben bugün 2 ölçekten yapacağım. Şöyle hemen yerleştiriyorum. Evet, yerleştirdim. Şimdi benim şöyle klasik bir kupam var. Bu kupamın içerisine 1 ve 2 ölçek koyacağım. Şu arka kısmında parmağımla gösteriyorum. Şurada bir yeri var. Oraya suyu dolduruyorum. Şimdi başlat düğmesi var. Düğmeye bastığımda yavaş yavaş demlemeye başlıyor. Evet, ben sizler için kronometreyi çalıştırmıştım. 2 dakika 45 saniyede 2 kupa filtre kahveyi yapıyor. Şöyle de bir özelliğiniz var. Farz edelim ki unuttunuz düğmeyi kapatmayı, kapatmadınız. Arkadaki su bittiği anda şu belli bir süre sonra güvenlik düğmesi kendi kendine atıyor. Kendini kapatıyor. Yani fişte Ya da düğmeyi açık unuttuğunuz gibi bir riskiniz yok yani. Bu da bence çok önemli bir detay. Umarım faydalı olabildim. Alacaklar, düşünenler, filtre kahve almak isteyip de araştıranlar için umarım faydalı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok videodan yararlanabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz abonelik başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.